Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikte iOS Memory Management konusunu işleyeceğiz. Ben Tansel Kahyaoğlu, Appcent firmasında yaklaşık üç yıldır Senior iOS Developer olarak görev alıyorum. Ee, aslında çoğu developer arkadaş e, ne kadar temiz kod yazmanın, işte ne kadar güzel, düzenli kod yazmanın farkında. Ama bu Memory Management konusunda günümüzde birazcık developer arasında eksiklikler olduğunu düşünüyorum. Ee, burada da aslında temel konu şuradan yola çıkıyor. Siz kodu kötü yazdığınızda belki anında görebiliyorsunuz ama memory management konusundaki problemleri e, birazcık e, son kullanıcıdan almak kötü olabiliyor. Burada da hani buna yol, yol açmadan aslında nasıl e, güzel bir şekilde memory'mizi kullanabiliriz, nasıl e, düzgün bir şekilde uygulama yazabiliriz, bunların üzerinden konuşacağız. Öncelikli olarak bugünkü konu akışımıza bakalım. Bugünkü konu akışımızda e, öncelikli olarak stack ve heap kavramları üzerinden konuşacağız birazcık. Daha sonra e, otomatik reference counting nedir? Buna bakacağız. E, retrying cycle ve memory leak'ler konusunun e, üzerinden geçeceğiz. E, stack ve heap kavramlarına bakacak olursak aslında bunların ikisi de bizim e, memory'mizde, yani RAM'imizdeki nesnelerin tutulduğu alanlara verilen isimler. Bu ikisinin kendi içlerinde farklı işleyiş, hem işleyiş konusunda hem de tuttukları nesne tipleri konusunda ufak tefek farklılıkları var. Öncelikli olarak stack kavramına bakacak olursak, stack'ler küçük ve sabit boyutlu dataları tutan e, bölgeye verilen isim, stack kısmı. E, bu küçük ve sabit boyutlu data dediğimiz şey de aslında bizim günlük hayatta kullandığımız integer'lar, double'lar, struct'lar, enum'lar ve boolean'lar diyebiliriz. E, burada da bildiğiniz gibi aslında bunların e, limitas belli limitasyonları var ve memory'de kapladığı alanlar biraz önce söylediğim gibi sabit boyutlu olmuş oluyor. Burada stack'in bize sağlamış olduğu e, kendi yapısından dolayı ve tuttuğu datalardan dolayı bize sağlamış olduğu aslında bir hızlı erişim avantajı sunuyor. E, bu hızlı erişimle birlikte aslında e, diğer e, memory tarafına baktığımızda daha hızlı bir e, ulaşım sağlamış oluyoruz değişkenlerimize. Ek olarak da burada aslında değişkenin kendisine direkt olarak erişim sağlayabiliyoruz. Bu direkt erişimden e, e, kastımız da şu olmuş oluyor. Normalde siz bir değişken oluşturduğunuz zaman bir referans oluşturup bu referans üzerinden objenizi çağırıyorsunuz. Ama bu stack tarafında tutulan nesneler için geçerli değil. Stack tarafında oluşturulan nesneler için direkt olarak nesneye erişim sağlayabiliyoruz. Ve aslında bize sağlamış olduğu en büyük e, avantajlardan bir tanesi de işlevi bittiğinde memory'de otomatik olarak işletim sistemi tarafından temizlenebiliyor olmaları. Yani bizim burada herhangi bir real, e, release işlemi yapmamıza gerek kalmıyor.
Heap kavramına geldiğimizde ise aslında heap daha büyük boyutlu ve e, boyutunu bilemediğimiz nesneleri tuttuğumuz alana verilen isim. Burada da karşımıza günlük hayatta da kullandığımız class yapıları çıkıyor. Class yapılarında neden e, böyle diyoruz? Çünkü class yapısının sabit bir boyutu yok e, ve bu boyut sabit olmadığı gibi biz bunu e, uygulamamız içerisinde farklı şeyler koyabiliyoruz. Yani hepiniz aslında e, bir developer olarak class yapılarının içerisinde farklı farklı şeyler store etmişsinizdir. İşte farklı data tiplerinin, dataların da bir araya gelmesiyle oluşuyor aslında class'lar. Buradaki e, class'ımızın boyutunu da önceden dediğim gibi belli e, belirtemiyoruz. Burada heap yapısından ve dosyanın, e, daha doğrusu nesnelerin büyüklüğünden kaynaklı da bir yavaş erişim durumumuz mevcut. Yani stack'e oranla e, class değişkenlerimize daha yavaş erişebiliyoruz ve e, buna ek olarak da referanslarını tutup biz bu referanslar üzerinden nesnelere erişmemiz gerekiyor. Yani referans sistemi kullanmamız gerekiyor. E, ve burada en önemli dikkat edilmesi konu, gereken konuysa manuel temizleme. Yani biz e, bu heap tarafında oluşturduğumuz nesneleri kendimizin memory'den silmesi gerekiyor. Ya da e, işte iki bin on iki bin on bir yılından sonra, yani iOS dörtten sonra e, Apple tarafından piyasaya sunulan ARC yapısı çıktı. Yani bu ARC yapısının öncesinde bizim kendimizin daha çok release etmesi gerekiyordu. Bu, bu süreçten sonra da bu işi aslında birazcık da ARC'a devrettik. Peki bu ARC nedir? Aslında biraz da bundan bahsedelim. ARC, Apple tarafından geliştirilmiş olan, aslında e, diğer dillerden de bildiğimiz garbage collection mantığı üzerine kurulan bir referans counting sistemidir. Yani referans sayım sistemidir. Şu an için hem Objective-C hem de Swift dillerinde bunu e, kullanmaktayız. E, burada aslında ARC kavramına girmeden önce birazcık daha nesnelerin arasındaki bağlantılardan bahsetmek gerekiyor. Bu bağlantılar nelerdir? Burada karşımıza strong ve weak kavramları çıkıyor. E, bu da aslında kelimenin direkt olarak İngilizce anlamına baktığımızda strong daha güçlü, kuvvetli anlamına geliyor. Bunu da bağlarımızda aslında güçlü bağlar olarak düşünebiliriz. Yani bir iki nesneyi birbirine bağlarken birbirine güçlü bir bağ ile bağladığımızı ve kolay kolay kopamayacağını varsayabiliriz. Weak bağlantılara baktığımızda ise daha kolay kopabilen, daha esnek yapılar olduğunu söyleyebiliriz. Burada aslında weak ve strong'un arasındaki en büyük farklardan bir tanesi de biraz önce anlatmış olduğumuz reference counting sisteminde sadece strong bağların sayılıyor olması. Yani siz weak olarak iki nesneyi birbirine bağladığınızda reference counting artmayacaktır. Ama strong olarak bağlarsanız bunları, ki zaten siz bir değişken tanımladığınızda Swift dilinde otomatik olarak strong olarak tanımlanacaktır bu. Reference count'umuz bir artacaktır. Bu konuda e, yaptığımız hatalarsa bizim karşımıza birazdan da bahsedeceğimiz memory leak problemlerine yol açacaktır.
Hemen aslında Automatic Reference Counting'i bir şema üzerinden inceleyelim. Birinci adımda gördüğünüz gibi bir adet A objemize, bu A objemize bağlı bir adet B objemiz bulunuyor. Burada baktığımızda aslında A objesi ile B objesi arasında sadece bir bağ olduğu için ya da A objesi sadece bir bağ, bağ e, sahip olduğu için reference count'umuz bir olarak karşımıza çıkıyor. Bir sonraki step'te aynı B objesi gibi A objesine bir adet de C objesinin bağlandığını varsayarsak burada e, arc'ımız yani otomatik reference counter'ımız e, A objesi için tutmuş olduğu reference count'u ikiye çıkartacaktır. Ve peki biz burada B'yi kopartırsak ne olacak? Bir sonraki adımda B'yi koparttığımızı varsayarsak reference counter buradaki referanslardan bir tanesinin koptuğunu görerek reference counter'ımızı bire düşürecektir. Aynı şekilde C'nin bağını da koparttığımızda A objemizin reference count'u sıfır olacaktır ve artık release edilmeye hazır bir hale gelecektir. Peki her şey bu kadar güzel, düzgün mü çalışıyor? Burada buna da bakmamız gerekiyor. Ee, bizim aslında bu bağlamış olduğumuz bağları düzgün bağlamadığımız durumlarda karşımıza çıkan bazı problemler oluyor. Ve bu problemlerin en büyüğü de retain cycle'ların oluşması. E, retain cycle dediğimiz konuysa aslında birazcık nesnelerin birbirine bağlantılarındaki strong bağlantılardan kaynaklı problemler oluyor. Bu da yine biraz önce söylediğimiz gibi memory leak sorununa yol açıyor. Peki bu strong bağlantılar nasıl bir probleme yol açıyor? Bunun üzerinden bir bakalım. Burada da gördüğünüz gibi iki adet objemiz var. E, A objemiz B objemize strong bir halde bağlı olduğunu görüyorsunuz. Aynı şekilde B objemizin de A objemize strong bir şekilde bağlı olduğunu görüyorsunuz. Ya burada aslında şemaya baktığınızda da karşınıza bir çember yapısı çıkıyor ve bu çember yapısıyla birlikte aslında tam olarak retain cycle, yani cycle kelimesini karşılamış oluyoruz. E, buradaki problem aslında hiçbir zaman için bu döngüdeki iki objenin de referans count'unun sıfıra ulaşamaması durumu. Neden? Çünkü siz burada bir şeyi kopartmak istediğinizde hiçbir zaman referans count'u sıfır olmayacağı için doğal olarak arc burada e, devreye giremeyecek ve uygulamamızdaki e, memory'den bu nesneler release edilemeyecek durumda oluyor. Bununla ilgili de aslında e, birazcık daha kafaya oturması açısından bir kod örneği göstermek istiyorum. Bu kod örneğinde iki adet e, class'ımız var. İlk class'ımız person adında ve bu person class'ının içerisinde string halde bir name ve company tipinde bir e, company objemiz var. Aynı şekilde company objemizin içerisinde de string tipinde bir name, person tipinde de bir owner var. E, kod işleyişinde, normal kod işleyişinde bu iki objeyi de e, init ettiğimizi varsayalım. Yani Appcent adında bir company init ediyoruz ve company e, değişkenini set ediyoruz. Aynı şekilde Ozan Uysal adında bir person e, init ediyoruz ve bunu da yine person'a set ediyoruz. Ve daha sonra company'nin owner'ını person'a eşitliyoruz. Person'ın company'sini o, e, Company'ye eşitliyoruz. Ve burada da yukarıda görmüş olduğunuz yine e, aynı cycle'a girmiş oluyoruz. Çünkü e, biraz önce de söylediğim gibi biz herhangi bir şekilde weak olduğunu söylemezsek e, kod yazarken bunlar otomatikman strong halde bağlanacaktır birbirine ve burada aslında görmüş olduğunuz cycle olacaktır ve ben burada e, person ya da e, owner nil'e eşitlesem dahi uygulamada hiçbir zaman için e, bu cycle'ı kıramamış olacağım. Ee, burada aslında hem kod üzerinden birazcık gidelim hem de bu memory leak'lerle ilgili olarak e, neler yapabiliriz, nasıl öğrenebiliriz ya da bir uygulamada memory leak var mı yok mu, bunu nasıl test edebiliriz? Hem bunun üzerinden birazcık e, bahsetmek istiyorum. Hem de e, bu memory leak'lerden nasıl kurtulacağımız konusundan da birazcık bahsetmek istiyorum. E, biraz önce görmüş olduğunuz örneğin aynısını Xcode'da boş bir projede e, geliştirdik. Ve görmüş olduğunuz gibi company objemiz, e, class'ımız var. E, burada görsel olarak da bizim e, kontrol edebilmemiz için aslında e, deinit'lerini de yazdım. Aynı şekilde person'ımız var. Bu person'ın da e, biraz önce gördüğünüz gibi içerisinde company'yi tutuyor. Ve yine deinit'ini yazdık. E, uygulamamız iki tane boş sayfadan oluşuyor. E, detay sayfasında, detay sayfası dediğimiz ikinci sayfadaysa e, uygulamamız view load aşamasına geldiğinde, sayfamız view load aşamasına geldiğinde bir adet person, bir adet company oluşturuyoruz ve bunu biraz önce gösterdiğimiz bağlantıyla birbirlerine bağlıyoruz. Uygulamamızı çalıştıralım. Bakalım e, loglarımıza neler düşecek. Bir onları görelim öncelikle. Uygulamamız açılıyor. Detay sayfasına gittiğimizde gördüğünüz gibi owner ve company'miz oluşturuldu. Peki ben geriye geldiğimde ne olacak? Ee, burada görmüş olduğunuz view controller'ımız deinit oldu. Ancak e, bizim person ve company objelerimiz deinit olmadı. Ve buradan aslında bir leak olduğunu görmüş olduk. Peki tabii her class'ı deinit yazamayız, her class'ı bunun kontrolünü yapamayız. Bu kontrolleri yapmadan da uygulamamızda leak var mı yok mu nasıl test edebiliriz? Onu üzerinde birazcık konuşalım. Yukarıdaki spray'den aslında uygulamamızın canlı olarak kaç megabayt RAM kullandığını, ne kadar RAM kullandığını görebiliyoruz. Bu da aslında bizim için ilk referans noktamız olmuş oluyor. Şöyle uygulamamızı e, kullanırken şu anda ana sayfada olduğumuzu varsayalım ve seksen sekiz megabaytlık bir RAM kullanımı var uygulamanın. Peki ben detay sayfasına gittiğimde ne olacak? Bu RAM kullanımı belli bir miktarda artacaktır. Çünkü hem sayfanın kendi içerisindeki değişkenler var hem de e, Bu bizim yaratmış olduğumuz class'lar olacaktır. Bu artış olacaktır. Peki burada memory leak'i nasıl anlayacağız? Buradaki ilk referans noktamız, gördüğünüz gibi bu sayfaya gidip geri geldiğimizde aslında bizim V C'miz deinit oluyor. Ancak e, memory'de hiçbir değişiklik olmadı neredeyse. Sürekli olarak aynı değerde kaldı. Yani sayfa açıldığında da seksen iki nokta seksen sekiz nokta iki megabayt iken uygulamayı kapattı, e, sayfayı kapattığımızda da yine seksen sekiz nokta iki megabaytta kaldığını gördük. E, aslında burada e, şöyle bir problemle belki karşılaşabilirsiniz. Küçük leaklerde, yani bir class'ın iki class'ın olduğu leaklerde belki çok e, fazla hani bu detayı göremeyebilirsiniz ya da işte küçük sayfalarda bunları göremeyebilirsiniz ama e, şöyle bir örnek vereyim size. E, daha önceden üzerinde çalıştığım projelerden bir tanesinde bu tarz bir leak vardı ve leak U I katmanında olan bir leakti. Yani view katmanında olan bir leakti. Ve yaklaşık olarak her detay sayfası açıldığında elli megabaytlık bir RAM kullanımı mevcuttu. Yani şöyle düşünelim, her detay sayfasına gittiğimde elli megabayt RAM'de leak oluşuyordu. Bunu beş sayfa olduğunu, on sayfa olduğunu düşündüğünüzde beş yüz megabayt gibi, iki yüz elli beş yüz megabayt gibi bir rakama tekabül ediyor ve e, günümüzde iPhone beş, altı gibi cihazlarda bu rakamlar gerçekten çok yüksek rakamlar ki iPhone beş, altıyı geçtim. En popüler cihazlarda bile şu anda iOS tarafında maksimum iki gigabayt, üç gigabayt RAM'lerden bahsediyoruz. Bir uygulamanın sadece bir sayfasındaki leak'ten beş yüz altı yüz megabaytlık e, sıkıntıların oluşması büyük problemlere yol açabilir. Yani kullanıcılarınızın o sayfayı ikinci girişinde crash etmesine kadar, hatta belki bazı durumlarda hani çoğu zaman uygulamayı kullanamamasına gidecek şekilde e, sıkıntılara yol açabiliyor. Burada da aslında birkaç kere sayfaya girip çıktığımızda bu artan memory'yi görebiliyoruz. Yani ne kadar küçük olsa bile gördüğünüz gibi seksen sekiz nokta beşe çıktı. Ve hiçbir zaman bizim ilk açtığımız seviyeye düşemiyor. E, bu ilk referans noktamız burası oluyor ve bu durumla karşılaştığımızda aslında bize şunu söylüyor. Ya burada bir sıkıntı olabilir. Burada bir problem olabilir. Bunu daha detaylı araştırmamız gerekiyor. Peki bu daha detaylı araştırmayı nasıl yapabiliriz? Burada da karşımıza Apple tarafından bize sunulmuş olan Instrument uygulaması geliyor. Şöyle yapalım. Baştan açalım direkt hatta instrument'ımızı. Instrument'ımızı baştan açtığımızda karşımıza birden fazla seçenek çıkıyor. Bugünkü konumuz Memory Management olduğu için ve Memory Leak'ler olduğu için aslında bizim e, skalamız iki, iki özellik üzerinde gidiyor. Burada allocation kısmını kullanabiliriz. Yani RAM allocation'larına bakarak aslında bir şeyler anlayabiliriz ya da direkt olarak leak tarafını çalıştırıp bize direkt olarak kesin çözüm sonuçlar e, e, ya da kesin analizler içeren bir e, araştırma yapabiliriz. Buradan leak'e tıkladığım zaman e, karşıma böyle bir ekran çıkacaktır.
Burada gerekli uygulamayı seçtikten sonra kayıt tuşuna basmamız gerekiyor. Kayıt tuşuna bastığımızda uygulamamız kendini yeniden başlatacaktır ve artık uygulamamızda yapılmış olan bütün memory allocation'ları burada görebiliyor duruma geleceğiz. Ve gördüğünüz gibi mesela bu sayfada şu ana kadar herhangi bir leak yok olduğunu da bize check olarak veriyor. Burada tabii bizim hani arka planda bilmediğimiz de bir sürü e, allocation'lar oluyor. Burada hani nasıl kolay çözüm bulabiliriz? Burada aslında şöyle bir güzel nokta var. Bizim oluşturduğumuz class'larda uygulama ismi nokta class adı şeklinde ilerliyor sistem. O yüzden ben filtre kısmına memory leak yazdığım zaman, benim uygulamamın ismi memory leak. Memory leak yazdığım zaman aslında benim tarafımdan yazılmış olan class'ları görebiliyorum. Şu an için ana sayfada olduğumuzda sadece app delegate var. Detay sayfasına gittiğimde gördüğünüz gibi detay sayfası oluşturuldu ve bu detay sayfasının içerisinde de bir adet person, bir adet company nesneleri oluşturuldu. Şu an için hala bir leak olduğundan e, söyleyemeyiz. Çünkü normal allocation'lar yapıldı. Peki ben geriye geldiğimde bu durum nasıl olacak? Hemen geriye bastığımda gördüğünüz gibi bizim e, detail view controller'ımız her ne kadar buradan ayrılmış olsa da, yani e, memory'deki allocation'ı gitmiş olsa da bizim burada company ve person e, objelerimiz hala memory'deki yerlerini kaplıyor ve burada gördüğünüz gibi aslında bize bir sorun olduğunu, iki tane leak olduğunu gösteriyor. Bu leaklere bastığımızda ise aslında bize hangi class'ların nerede init edildiğini ve e, o, nelerin leak olduğunu göstermiş oluyor. Peki buradaki sorun aslında ne, neyden kaynaklı? Birazcık da ona bakalım. Tekrar allocation arkasına geldiğimizde normalde şu anda memory'mde hala bir adet company ve bir adet person class'ım var. Ben tekrar bu sayfaya geldiğimde gördüğünüz gibi aslında bunların sayısı ikiye çıkmış oluyor. Yani bir önceki memory'de allocate edilen hala dururken ben üstüne yenisini allocate ediyorum. Bu sayfaya geri geldim. Tekrar geldiğimde bu sefer üçe çıkmış oluyor. Ve sürekli olarak bu sayı artıyor. Yani her sayfaya her girdiğimde aslında bu sayı artmış oluyor. Burada e, peki tamam, memory leak'imizi bulduk. Nereden kaynaklan, kaynaklandığını da aslında bulmuş olduk. Peki biz bu sorunu nasıl çözebiliriz? Birazcık da bundan bahsedelim. Şimdi e, Arc'ın çalışma sisteminde weak bağlantıların sayılmadığını e, aslında söylemiştik. Burada da e, her iki class da birbirine strong bir şekilde bağlı olduğu için retain cycle oluştuğunu gördük. Bundan nasıl kurtulabiliriz? E, bu birazcık aslında sizin yazmış olduğunuz kodla da alakalı bir durum. Yani hani koddaki yap, kurmuş olduğunuz yapıyla da alakalı bir durum. Yani her zaman için bu kadar kolay leakler olmayabiliyor. E, açıkçası bu leaklerin en çok karşımıza çıkan kısımları da e, closure'lar ya da Navigation Center'daki e, observe edilen noktalar oluyor. Yani buralarda özellikle hani retain cycle'lar daha fazla oluyor. Yani bu kadar kolay bulunamayabiliyor.
Fakat şu anki bu case'imizde e, yapmamız gereken şey aslında birazcık parent-child ilişkisiyle düşünmek. Yani e, ebeveyn çocuk ilişkisiyle düşünmemiz gerekiyor. Ve bir taraftaki bağı weak hale getirmemiz gerekiyor. Yani bir bağı kolay kopabilecek. İkisinde kuvvetli değil, kolay kopabilecek. Yani bir tarafın count'unu sıfır yapabileceğimiz durumlara getirmemiz gerekiyor. Burada da ben person objesinin company değişkenini artık weak olarak tanımlıyorum. Yani sen e, kolay bir bağsın, kolay kopabilirsin diye düşünebiliriz. Yani her zaman için hani birazcık böyle işi hikayeleştirebiliriz e, bunları test ederken ya da kodumuzu yazarken. Burada bunu weak olarak tanımladığımız zaman hemen uygulamamızı tekrar çalıştıralım. Uygulamamız çalışıyor. Hemen detay sayfasına gidelim. Yine biraz önceki gibi owner ve company objelerimiz oluştu. Geri tuşuna bastığımızda biraz önce sadece view controller'ımız deinit olurken artık company ve person objelerimizin de deinit olduğunu gördük. Buradaki bunun sebebi de biraz önce bahsettiğimiz gibi biz bir bağı weak yaptığımız için artık referans counter tarafından sayılmayacak duruma geldi. Sayılmayacağı için de aslında referans count'umuz biraz önce hiçbir zaman sıfır olamayacağını söylemiştik. Artık referans counter'ımızın sıfıra düşebileceğini söylüyoruz. Yani görüyoruz ve bu şekilde de buradaki retain cycle'ı kırmış oluyoruz. E, bunu bir de instrument üzerinden de tekrar isterseniz göz atalım. Buradaki değişkenden neler oldu? Bunlara bakalım. Tekrardan e, kaydı başlatıyoruz. Uygulamamız tekrar çalıştı. Detay sayfasına gittik. Yine biraz önceki gibi değişkenlerimiz oluştu. Ve geriye bastığımızda gördüğünüz gibi person'la e, company objelerimiz de artık memory'den silinmiş oldu ve leak'ten başarılı bir şekilde geçtik. Yani herhangi bir leak'imiz kalmadı. Burada başka neler yapabiliriz? Bunlardan da kısaca bahsetmek istiyorum. Biraz önce dediğim gibi aslında e, bu işlerle, yani bu memory leak'lerle en çok karşılaştığımız nokta bu closure ve e, observe kısımlarındaki kodlarda oluyor, bloklarda oluyor ya da işte bazı durumlarda dispatch'lerin içerisinde de bu sıkıntıyla karşılaşabiliyoruz. Bundan kurtulmanın en kolay yolu bu blokların içerisinde kullanacağımız self'leri weak self olarak tanımlamak olabilir. Yani buradaki bağı kolay kopabilir bir bağa çevirirsek retain cycle'dan kurtulmuş oluruz ve bu retain cycle'dan kurtulmamız da bizim buradaki leak'imizden kurtulmamıza e, sebep olur ve bizim için daha güvenli bir kod yazmış oluruz. E, benim anlatacaklarım bu kadar. Eğer sorularınız varsa şu anda chat'e yazabilirsiniz. Onları cevaplayabiliriz. Bir iki dakika bekleyelim. Belki chat'e yazacak arkadaşlar vardır.
Sanırım e, sorusu olan bir arkadaşımız yok. E, eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı e, ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. E, eğer yine sorularınız varsa yorumlar kısmına da yazabilirsiniz. En kısa sürede size cevaplayacağımıza söz veriyoruz. Ve ek olarak da böyle konuların gelmesi ne istiyorsanız ya da farklı aklınızda anlatılmak anlatılmasını istenen konular varsa bunları da yorumlara belirtirseniz seviniriz. Herkese iyi kodlamalar.